Anne!
Aa, Ela neredesin?
Anne!
Annem neredesin? Hii, sen ne yaptın öyle? Hii, gel seni kurtarayım. Ver elini. Anneler süper kahramandır. Çek. Gel, gel annem çekeyim seni. Gel.
Bacağım
Gel, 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 gel. Gel. Gel anneciğim. Ah kurtardım. Ne yapıyordun annem orada?
bana yine oynuyor.
Aa, orada kalmışsın ama dikkat et tamam mı? Bir daha böyle şeyler yapma.
Tabii ki sen niye dur şimdi seni hemen tutacağım. Anne! Anne!
Aa, Ela'nın sesi geliyor. Neredesin anneciğim? Göremiyorum seni.
Anne!
Sandalyelerin altında mısın? Neredesin?
Buradayım.
Ay anneciğim ne yapıyorsun orada sen?
Sıkıştım.
Hii, çıkamıyor musun?
Aha.
Ay köpeği de orada kalmış. Dur ben seni kurtarırım. Önce koltuğu çekelim. Şöyle. Evet. Tut elimi. Tut elimi. Anneler süper kahramandır. Çocuklarını böyle kurtarır. Bir daha böyle şeyler yapma. Ne yapıyordun sen orada?
Köpeğim düştü, onu almaya gitmiştim.
He, ama dikkatli olun tamam mı? Oralara bir daha girme.
Anne!
Efendim Ela yine neredesin? Sandalyelerin altına mı girdin yine yoksa? Nereden geliyor sesi Ela'nın? Neredesin? Hii, İnanmıyorum. Kaydıran altında mı kaldın? Hii, yerine bir şey oldu mu?
Ellerimde sıkışık.
Ellerin de mi orada kaldı? Ah Allah'ım ya. Dikkat et bir daha. Kayarken mi oldu? Ay anneciğim çık hadi gel.
Evet.
Ay. Ay ayağının üstünde kalmış ya. Hii, dikkat et ama bir daha. Olur mu?
Tamam.
Ah yine sesi geliyor Ela. Ela ne oldu anneciğim?
Anne!
Ay inanmıyorum. Nereye girdin sen böyle? Ne yapıyordun peki orada?
Oyuncağımı almaya çalışıyordum.
Ay anneciğim dur seni çekeyim. Anneler süper kahramandır. Çocuklarını böyle kurtarır. Heh, tamam bir daha oyuncaklarını oraya kaçırma tamam mı?
Aha.
Dikkatli ol.
Anne!
Aa Ela'nın sesi. Yine neredesin anneciğim? Gene orada mısın? Ne yapıyorsun burada?
Anne!
Ya neden buraya girdin?
Abim bile taşını alıyordum.
Hii, gel seni çıkarayım oradan. Bir daha girme. Nasıl sıkıştın? Ay ay ay. Ay dikkat et tamam mı?
Ama bunu almak istiyordum.
Ay ne kadar güzelmiş abinin örümcek adamlı kalem tıraşı. Oraya mı düşmüş?
Hı hı.
Bir daha benden yardım iste ama tamam mı? Koltukların arasına sıkışma.
Elim sıkıştı ben.
Efendim. Ne oldu annem? Ne oldu?
Elim sıkıştı.
Ay inanmıyorum. Bakayım nasıl yaptın onu? Hii, iki elim birden. Dur anneler süper kahramandır. Çocuklarını kurtarır. Anneciğim bakayım ellerinde bir şey var mı? Çok acıdı mı? Nasıl yaptın annem onu ya?
O zaman ya, oyuncaklarımı alıyordum.
Dikkat etmedin. Bir daha çekmece zor açılırsa beni çağır tamam mı? Birlikte açalım.
Tamam. Anne!
Ah Ela bugün de anne anne nereye girdin gene?
Anne!
Göremiyorum seni. Neredesin?
Anne!
Ela.
Anne.
Anneciğim ne yapıyorsun orada sen?
Anne oturuyordum.
Ya çıkamazsın tabii. Sıkışmışsın buraya. Anneler süper kahramandır. Yine gel kurtarayım. Artık yanımda oturacaksın. Hiçbir yere gitmek yok, tamam mı? Bu son. <laughs> Gel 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 gel. Gel. Gel bu sefer zor kurtarıyorum Ela seni.
Olacak benim.
Ay indin mi? Ay tamam. Bir daha böyle yerlere girme, tamam mı? Çocuklar siz de dikkat edin evde oynarken böyle yerlere girmeyin. Bak sıkışıp kalırsınız. Dikkatli olun.
Bye bye arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.